Geçen seçimde şöyle bir kitapçık yayınlamışlar, yapacaklarını tek tek elden geçirdim. Bir tane yaptıkları yok. Kendisine çağrı yaptım. Gelin, temelini sizin attığınız ve hizmete açtığınız bir projeniz varsa bir tane gösterin, birlikte alkışlayalım dedim. Yok öyle bir proje. Bir tane proje var, ne biliyor musunuz? Sungur Bey Camii'nin yanındaki kiliseyi tamir ettiler. Tavanlarına on iki havarinin resmini yaptılar. Hazreti Meryem, Hazreti İsa figürleri yaptılar. Biz Hazreti İsa bizim peygamberimiz ama böyle yozlaştırılan, saptırılan bir din değildi. İçini de kütüphane yaptılar. Çocuklarımız tavana baktığı zaman ders çalışırken hep papazların resmini görüyor. Bu subliminal bir mesaj değil mi? Bu kiliseyi tamir etmişsiniz ama bir papazını eksik bırakmışsınız dedim. Halkta bu yankılanınca daha yeni tadilatını bitirdikleri kütüphanenin üstüne dün levha asmışlar. Kütüphanemiz tadilat nedeniyle kapalıdır. Kaleye bakın arkadaşlar. Altı tane medeniyet yaşamış üst üste bu kalede. İlhanlı, Selçuklu, Karamanoğulları ve Osmanlı olmak üzere Müslüman ecdadımız yaşamış. Bu kale tarih kokuyordu. Bu kalede ne Bekla, Bektaşi'nin tekkesi kalmış, ne İlyas Ağa Mescidi kalmış. Dozerlerle yerle bir etmişler.